Neredeler oğlum? Söyleyin biz de vurak. Kim sıkıyor lan?
İşaretledim bak, drop'un oradalar, işaretledim sana.
Gördüm.
7. Drop'un arkasında bekliyor adamlar.
Rushlayalım mı?
Alandayız ya.
Aynen, mecbur gideceğiz ama birazdan.
Taylan gitmene gerek yok, alan bizde.
Yok, ben başka bir yere geçtim. Oğlum arabayı almayın ya.
Gelelim mi?
Arabayı almadan gelin. Arabayı alma.
Önümüzde adam var. Önümüzde adam var. Vur.
O bizden değil mi? Koşan.
Değil herhalde.
Bizden bizden.
Ha, tamam.
Haydi 7 kişi kaldı, haydi alırız bu maçı.
Bence direkt rushlayalım. Ağaçtayım ben.
Zaten 5'i biz değil miyiz?
Gördüm.
Çatışıyorlar.
Kaldıracağım ben. Binanın içinde adam.
Bunlar iyi oynuyor kulübedekiler. Dikkat edin.
Evet. Evet. Ama
Ama sıkıntı yok. Biz daha iyiyiz.
kanka sağdan soldan Turan taktiği.
Kaldıracağım. Ha, ölmemişsin.
<laughs>
Öldün sandım da.
Önden giden ikili bizden mi ya?
Bizden bizden.
Binaya giriyorum. Kazan mübarek olsun.
Abi girme girme girme. İki kişi var.
Siz de gireceksiniz oğlum zaten.
Tamam gelin gelin.
Beni tutsana. Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Adamlar üstte bekliyor.
Alt katta gördüm, alt katta.
Bir de üst katta.
Ben arkadan dolandım. Siz önden girin.
Mehter açıyorum.
Aç.
Açma açma dur.
Ya oğlum. Gel gel.
Helal olsun lan. Helal olsun.
Bu kadar.